Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kutu açılımı yapacağız. Filo'dan aldık bunu. Filo sponsorluğunu çekmiyoruz. Çok uzatmayacağım. Filo sponsorluğunu da çekmiyoruz. Furkan Akman'ı da yapmayın bunu. Bana da yapmayın. Filo sponsorluğunda falan sponsorluk yok. Şu kuruşunu ödedik parasına. Tamam. Tamam mı? Şimdi Filo'dan aldık. Şu şekilde yeni ayakkabı. Arkadaşlar e, video konusunu anlatmadım. İlk defa konusunu anlatmadım. Söyleyeyim konusunu. E, bugün yeni aldığım ayakkabıyı göstereceğim. Şöyle. Şöyle filoda. Bu şekilde. Arkadaşlar açıyorum paketini. Şöyle. Bakın. Şöyle ayakkabılarımız havalı. Arkadaşlar ama cool anlamında havalı değil. Şurada hava var. Bakın. Hani balona bastırdığınızda aşağı doğru iniyor ya. Bu da kilonuza göre o kadar aşağı iniyor. Yani rahat giydiğiniz anda rahat gelmiyor. Sıkıyor biraz ama ayağa bastığınız anda hemen rahatlatıyor. Öyle bir şey yani. Size şöyle anlatayım. Mesela siz balonu şöyle bastırıyorsunuz, aşağı doğru esniyor ya. Bu da aynı. Kilonuza göre. Şimdi giyeyim göstereyim hemen. Şöyle. Bekleyin, kamerayı şuraya koyayım. Şöyle. Arkadaşlar giyiyorum. Oldu. Ve güzel oturdu yerine. Diğerini de giyiyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar bakın, ta oradan buraya kadar yürüyeceğim. Nasıl olduğunu görün.
Şöyle. Bir de kamerayı şu biçime getireyim. Bekleyin. İşte bakın böyle duruyor yanımda. Böyle kolayca yürüyebiliyorum. Rahat almanızı önerir miyim? Arkadaşlar almanızı önerir miyim? Öneririm ama size kalmış alma, alıp almamak. Yani isterseniz alın, tavsiye ederim. Öneririm de. Ee, bir dakika bir kutusunu göstereyim bakın. Peşin fiyatı iki yüz otuz lira. Bu arada bunu mağazada yazmadılar. Ben yazdım. Arkadaşlar bakın peşin fiyatı iki yüz otuz lira. Bunu mağazada yazmadılar. Ben, ben yazdım. Bir dakika. Ay tamam. Bu mağazada yazmadı. Ben yazdım. Fiyatı iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz lira. Yani altı üstü bir kuruş içinde iki yüz, iki yüz yirmi dokuz yani diyemedim arkadaşlar. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz lira. Altı üstü bir kuruş içinde iki yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz denmez yani, değil mi? Arkadaşlar yanlışlıkla kamerayı düşürdüm. Yani arkadaşlar almanızı öneririm. Ama isterseniz almayabilirsiniz. Alıp almamak size kalmış bir şey. Yani bence alın diyorum. Güzel yani. Bakın böyle duruyor yanında. Şöyle. Güzel yani. Almanızı öneririm. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. <laughs> Hemen videoyu durduralım. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar bu arada e, ürünlerin linki açıklama kısmında, oradan siz de satın alınabilirsiniz. Biz mağazadan aldık ama siz isterseniz oradan da alabilirsiniz.